Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın 52. sayfasında bulunan hazırlık çalışmalarını çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıda alanları verilen karelerin çevrelerinin uzunluklarını bulunuz demiş. Hemen şöyle düşeceğiz. Alanı 36 ise bir kenarı 6 santimetredir. Çünkü 6 çarpı 6 36 yapar. Çevre dediği için bildiğimiz gibi 4 kenarın 4'ü de 6 santimetre. Toplamamız lazım. 6, 12, 18, 24 santimetre. Diğerine geçelim. Alanı 144 santimetre ise bir kenarı 12 santimetredir. Çünkü 12 ile 12'yi çarptığımız zaman 144 yapar. 4 kenarı da 12 santimetre olacağı için ister şöyle hepsini tek tek toplayın. İsterseniz de 4 tane 12'yi 12 çarpı 4 yaparak bulun. 48 santimetre çevresi olacak. Diğerine geçelim. Alanı 100 olduğuna göre bir kenarı 10 santimetredir. Çevresini bulmak için 4 tane 10 santimetreyi toplamamız lazım. Yani 10 çarpı 4 eşittir 40 santimetre. Aynı şekilde alanı 64 santimetre kare ise bir kenarı 8 santimetredir. Çevresini bulmak için 4 tane 8'i toplayabiliriz ya da şöyle 8 çarpı 4 deriz. 32 santimetre olur. Geçelim ikinci sorumuza. Kesirler vermiş. Kareli alanda verilen sayı doğrusunda gösteriniz diye söylemiş. Hemen ilk kesrimize bakalım. Eksi 1 tam 1 bölü 3. Tam kısmı eksi 1 olduğu için eksi 1 ile eksi 2 aralığında olmalı. Payda 3 olduğu için 3 eş parçaya böleceğiz. 1, 2 ve 3 parça. Bakın şu aralıkları sayıyoruz. Pay kısmında 1 olduğu için eksi 1'den başlayıp 1 birim ileri gideceğiz. İşte şu kırmızıya taradığım yer eksi 1 tam 1 bölü 3'müş. Eksi 1'den gitmemin sebebi her zaman 0 ya da 0'a yakın olan noktadan başlanır. Sakın buradan eksi 2'den çizmeye çalışmayın. Diğeri 3 bölü 2. 3 bölü 2 bileşik kesirdir. Biz bileşik kesirleri direkt gösteremiyoruz. Önce bunu tam sayılı kesirlere çevireceğiz. 3 bölü 2 eşittir 1 tam 1 bölü 2'dir. Bunu da arkadaşlar şöyle bölme işlemi yaparak bulabilirsiniz. Bakın burası tam kısım. Böldüğüm sayı payda, kalan pay olmuş oluyor. 1 tam 1 bölü 2 de tam kısmı 1 olduğu için 1 ile 2 aralığındadır. Payda 2 olduğu için 2 parçaya böldüm. Payım 1 olduğu için yine 0'a yakın olan taraftan başlayıp 1 birim ilerledim. İşte şu taradığım yer 3 bölü 2 yani 1 tam 1 bölü 2'ymiş.
5 bölü 6'ya bakıyoruz. Basit kesirdir. O yüzden 0 ile 1 aralığında olması lazım. Paydam 6. 6 parçaya böleceğiz. Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya böldüm. Payım 5 olduğu için 5. sıradakine gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5. sırada bakın burada 5 bölü 6 olacak. Geçelim 3. sorumuza. Aşağıdaki rasyonel sayıların ondalık gösterimlerini yazınız demiş. Ondalık gösterim ile yazmak istiyorsanız paydamızın 10, 100 ya da 1000 olması gerekir. Eğer paydam 10, 100, 1000'den birisi olmuyorsa bu sayım devirli ondalık gösterimdir. Onu yapmayı da göstereceğim. Hemen A ile başlayalım. Payda 5, 2 ile genişletirsek 4 bölü 10 olur. Bunu da nasıl gösteriyorduk? Basit kesir olduğu için 0,4 şeklinde yazıyoruz. Paydam 10, virgülden sonra bir basamak var. Kontrolümüzü yapıyoruz. Bir sıkıntı yoksa benim ondalık gösterimim 0,4 oluyor. B'ye geçelim. 23 bölü 8. Hemen 125 ile genişleteceğim. 125 ile 23'ü çarparsam hemen şurada çarpalım. 3 kere 5 15, 3 kere 2 6, 7, 3 kere 1 3, 2 kere 5 10, 2 kere 2 4, bir de elde 5, 2 kere 1 2. Topladığım zaman 5, 7, 8, 2. 2875 bölü 125 ile 8'i çarptığım zaman 1000 yapar. Şimdi bunu ondalık gösterime çevirirken payda da bakın 3 tane 0 var. Virgülden sonra 3 basamak olacak şekilde virgül atacağız. Önce sayımızı yazalım. Sonra virgülden sonra 3 basamak olacağı için 3 basamak içeriye giriyorum bakın. 1, 2, 3. Şuraya virgül gelecek. C'ye bakalım. 2 bölü 3. Bakın paydayı 10, 100, 1000 yapamıyorum. Demek ki bu devirli ondalıklı gösterim. Bunu da arkadaşlar bölme işlemiyle bulacağız. 2'yi 3'e bölüyoruz. 2'nin içinde yok. İşleme devam ettirmek için 2'nin yanına bir 0 atacağız. Diğer kısma da 0 virgül atıyoruz. 20'nin içerisinde 3. 6 kere. 6 kere 3 18. Çıkardım 2. Yine buraya bir 0 atıyoruz ama buraya artık virgül atmama gerek yok. Çünkü zaten atmıştık. 20'nin içerisinde 3. 6 kere. 6 kere 3 18. Bakın sürekli burası 20 olacak. Burası 6 olacak. Yani 6 devredecek arkadaşlar. 0,6 6 bu şekilde devredecek. Yani çizgiyle gösterdik. Ç'ye geçelim. 8 bölü 15 benzer şekilde arkadaşlar 15'i 10, 100, 1000 şeklinde yazamadığım için ne yapmam lazım? Bunu da bölmem lazım. Hemen 8'i 15'e bölüyorum. 8'in içerisinde 15 yok. Buraya bir 0 attım. Buraya bir 0 virgül attım. 80'in içerisinde 15. 5 kere 5 kere 15 75 çıkardım. 5 0. 5'in içinde yok. Bir 0 atıyorum. 50'nin içerisinde 15 3 kere 3 kere 15 45 çıkardım. 5 0 attım. Bakın yine 3 kere. Burası hep 50 olacak. Burası hep 3 olacak. Demek ki devreden sayım 3. O zaman 0,5'i yazıyorum. 3 devredecek arkadaşlar. Bir de tabii ki işaretimi koymayı unutmuyorum. Geçelim dördüncü sorumuza. Ondalık gösterimleri verilen rasyonel sayıları yazınız demiş. Hemen sırayla yapalım. Virgül yokmuş gibi yazacağız arkadaşlar. 58'i yazdım. Virgülden sonra bir basamak olduğu için paydaya onu koyacağım. Tabii ki işaretini unutmuyoruz. Virgül yokmuş gibi yazdım. 3345. Virgülden sonra iki basamak olduğu için 100 yazdım. Devredenleri yapmanın farklı bir yöntemi var. Kesir çizgimi koyuyorum. Pay kısmında yine virgül yokmuş gibi düşüneceğim. Virgülü kaldırdığımı düşünürsem bakın tamamen yazıyorum. 47. Şimdi bu 47'den devretmeyen yani virgülsüz olan kısmı çıkaracağım. 4'ü çıkardım. Pay kısmını tamamlamış olduk. Paydaya geldiğimiz zaman da virgülün sağ tarafına bakacağız. Çizgili kadar 9, çizgisiz kadar 0 atacağız. Çizgili bir tane sayı olduğu için 9'u atacağım. 47'den 4 çıktı. 43. Paydamda da 9 olacak. Ç'ye bakalım. Yine bakın devreden ifade var. Kesir çizgimi koydum. Virgülsüz düşünüyorum payı için. Direkt yazıyorum. 325'i yazdım. Eksi. Şimdi bundan yine bakın hala virgülsüz düşünüyorum. Çizgisiz olan kısmı çıkaracağım. Yani 32'yi çıkarıyorum. Bölü artık paydaya geldiğimiz zaman da virgülün sağ tarafında çizgili kadar 9. Bakın bir tane 9 attım. Çizgisiz kadar 0. Bir tane 0 attım. 325'ten 32'yi çıkaracağız. Şöyle çıkaralım. 3, 9, 2, 293 bölü paydamda 90. Tabii ki de arkadaşlar işaretimi koymayı unutmuyorum. İşaretim eksi olacak. Geçelim 5. sorumuza. Aşağıdaki sayı doğrusunda eksi 2 ile 1 noktaları arası 9 eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre K ile gösterilen noktaya karşılık gelen rasyonel sayının ondalık gösterimini bulunuz. Şimdi arkadaşlar öncelikle eksi 2 ile 1 aralığında burada yazmadığı sayılar var. Neler var mesela? Eksi 2 ile 1 aralığında eksi 1 var. 0 var. Sonra 1 gelecek, onu yazmış. Önce bunları yerleştirmemiz lazım. Onu da şöyle yapabiliriz. Eksi 2 ile 1 aralığını bulmak için 1'den Eksi 2'yi çıkaralım. 2 eksi yan yana geldi. Artı oldu. Bakın 3. Bu 3'ü nereye yerleştirecek? 9 eş parçaya yerleştirecek. 9'u 3'e böldüğümüz zaman 3 kez var. Demek ki sayıları yerleştirirken 3 birim aralık bırakıp ondan sonra yerleştirecek. O zaman şöyle yapalım. Bakın 1, 2, 3 birim aralık bıraktım. Buraya eksi 1 yazdım. 1, 2, 3 birim aralık bıraktım. Buraya 0 yazdım. Sonra da bakın 1, 2, 3 birim aralık bırakıp 1 yazacak. K noktasına karşılık gelen rasyonel sayının demiş. K'ye karşılık gelen bakın eksi 1'in tam üzerinde olduğu için zaten eksi 1'dir. Ondalık gösterimini bulun diyor. Tabii ki de eksi 1,0 şeklinde yazarız. Tam olanlar böyle yazılıyor arkadaşlar. Hemen virgül 0 şeklinde yazarsınız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın 52. sayfasında bulunan Hazır mıyız bölümünü çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bunun üzerine öğreneceğiniz konularda daha rahat edersiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.